Merhaba, bugün Kozal hissesini inceleyeceğiz. Öncelikle burada söylediğim bilgilerin hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı alırken kendi fikir süzgecinizden ve bilgi birikiminizden geçirip ona göre karar almanız sizin için ve sağlığınız için çok önemlidir deyip hemen başlayalım. Şimdi Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi Türkiye'de altın aramak ve altın madenleri işletmek üzere kurulmuş Türkiye merkezli bir şirkettir. Yaklaşık Orta Doğu Anadolu bölgelerinde, Akdeniz ve Marmara bölgelerinde olmak üzere 53 işletme ruhsatı ve 406 arama ruhsatı bulunuyor. Şirket altınla ilgilenen bir şirket arkadaşlar. Şimdi bilançosuna kabataslak bakalım. Bugün yaklaşık %5 kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Şirketin hisse fiyatı 144 TL .90 kuruş. Şöyle şirket Mart ayında yine bir düşüş sergiliyor. Genel borsada olan düşüşten nasibini alıyor. Daha sonra yükselmeye başlıyor ve bu sürede zarfında belli birkaç ay yatay seyrediyor ve yıl sonuna doğru güzel bir artış ivmesi yakalıyor arkadaşlar. Bu aralarda borsadaki yavaşlamadan dolayı kararsız bir durum takınıyor açıkçası. Şimdi gelelim net nakit değişimine, yıl içerisindeki net nakit değişimine 437'den 874'e çıkmış Haziran ayında. Daha sonra 9. ayda açıklanan 9. aya kadar olan dönem bilançolarında ise 1168 puanı çıkmış. Artışını devam ettirmiş. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı ise %189.37. Şimdi nakit akış tablosuna bakıyorum. Burada yıl bazında gerçekten güzel bir tablo var. 2016 yılında 2019 yılına doğru güzel bir artış yakalamış nakitlerde. Net nakit değişiminde ise 2017'de küçük bir düşüşten sonra oranını artırarak devam etmiş. Ve borçluk oranına baktığımız zaman 0,18 gibi güzel bir oran görüyoruz. Uzun vadeli dönem borcunun varlıklara olan oranı da gerçekten çok güzel, başarılı, bu konuda gerçekten başarılı diyebiliriz. Şimdi 2020 yılı içerisinde öz kaynakların değişimine bakacağız. Burası da önemli. Şimdi 6147'den 6. aya kadar olan dönemde 6616'ya, 9. aya kadar olan dönemde ise 7200 puana çıkarmış arkadaşlar. Peki son 3 dönemde ne gelebilir? Bunu şu şekilde basit bir hesaplama yöntemiyle kabataslak hesaplayalım. 7200, 6616'yı çıkarıyoruz arkadaşlar. Buradaki farka bakıyoruz. Yaklaşık değerler vermek istiyorum. Burada 600 artı puan var arkadaşlar. Bu 600 artı puanı 7200 ile topluyorum. 7200, 600 puan topluyorum. 7800 gibi bir puanla karşılaşabiliriz sene sonunda. Şirket için öz kaynaklarının artması gerçekten çok önemlidir. Öz kaynakları artan bir şirket, kar eden bir şirkettir aynı zamanda ve dolayısıyla hisse fiyatına ciddi oranda yansır. Zaten yansıması beklenebilir ama bir de tabii şirketin mevcuttaki fiyatına bakmak gerekiyor ki son birkaç ayda gerçekten güzel bir yükseliş yakalamış. Bu konuda da dikkatli olmak gerekebilir. Yani böyle her yükselen hisse yani karlılıktan dolayı yükselmiyor. Burada beklentiler de var tabii ki. Şirketle ilgili beklentiler var. Biliyorsunuz bu şirket TMSF'de olduğu için şu an başka konularda gündeminde. Bundan dolayı belli başlı konular fiyatı yükseltebiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan öz kaynaklarına baktıktan sonra bilançosunda toplam aktiflerine bakıyoruz. Toplam aktiflerinde de gerçekten yıllar bazında gerçekten güzel artışlar söz konusu. Yatırım getirisi %30.49'da güzel bir rakam. Brüt marjı %67.13, faaliyet kar marjı %57.86. Yani gerçekten karlılık olarak ve yatırımlarının değerlendirilmesi açısından gerçekten güzel bir şirket olarak duruyor. Net karına baktığım zaman 2020 yılı içerisinde karlılığını sürdürmüş. Şimdi yıl içerisindeki karlılıklarına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 393 ilk periyotta, daha sonra 469, daha sonra 583 gibi bir karlılık yakaladığını görüyorum. Şimdi yıllar bazında baktığım zaman 531, daha sonra 1173 puan, daha sonra 1767 puana çıktığını görüyoruz. Bu 2019 yılı. Şimdi buranın toplamı artı 4. periyotta bize 2020 yılını verecek. Tahmini olarak 2020 yılında nasıl bir kar bekleriz? Şimdi 500, 490, 69, 393'ün toplamı artı 4. periyotta gelen kar olarak hesaplarız. Şuranın toplamı yaklaşık olarak 1400 yapıyor. Son dönemde gelen kar da 500 civarında olsa yine bu şekilde ya da 600 civarında olsa yani şu rakamı geçeceğini öngörebiliriz arkadaşlar.
Şimdi yıllık bazda bakıyorum. Bu grafiksel olarak bakıyorum bu sefer. Yıllık bazda baktığım zaman mavi ile gördüğümüz barlarda artış görüyoruz. Şimdi gri ile gördüğümüz barlarda da yine artış görüyoruz. Bu senede az önce hesaplamamıza göre karlılık 2019 yılından biraz daha yukarıda olacağı benziyor. Yani şirkette şu an için baktığımız zaman yıllar içinde artan trendi henüz bozmamış, güzel gidiyor diyebiliriz. Şimdi gelir tablosuna bakıyorum. Bu da yıl içerisindeki gelirlerdeki değişim. Baktığımız zaman 9. aydaki gelir ve net kar oranı geçen senenin son dönemiyle benzerlik gösteriyor. Yani gelir oranında benzerlik gösteriyor. Karlılıkta biraz daha artıda olduğunu görüyoruz. Son dönemde de karlılığını biraz daha artırabilirse şirket yani 2020 yılı gibi kötü bir dönemden çok da etkilenmemiş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bir iki tane tablo var. Bunlara da bakıp sonlandırmak istiyorum. Baktığımız zaman toplam varlıklar 6 milyon 348 binden 7 milyon 960'a çıkmış. Burada alacakların, ilişki taraflardan alacakların arttığını görüyoruz. Nakit ve benzerlerini şirketin arttırdığını görüyorum. Bunlar güzel gelişmeler. Şimdi borçluluğa baktığımız zaman borçlulukta da elbette uzun vadeli borçlarında bir artış söz konusu. Kısa vadeli borçlarında da bir artış söz konusu. Genel olarak borçlarında bir artış var. Ama karlılığı güzel bir şirket. Öz kaynaklarına baktığım zaman öz kaynaklarında çok ciddi bir oranda artış var. Bu da gerçekten şirket adına çok olumlu, güzel bir gelişme. Peki bu artışı genel olarak nereden sağlamış diye bakalım. Geçen seneki karının ve ondan önceki karının tabii öz kaynaklarına yansıdığını görüyoruz. Bu sene de kar ettiği için devamlı öz kaynakları artmış. Bunlar tabii bakılması gereken konular. Onun için siz de arkadaşlar bir şirketi değerlendirirken karlılığına, öz kaynaklarının artış oranına, yatırımlarının yatırım getirisine bakmak gerekiyor. Yani sektörüne de tabii bakıp buna göre analiz yapmak gerekiyor diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.